Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz kuşları beslemeye geldik Musab Ali ile.
Kuşları korkutma için.
Kuşları korkutmayacağız. Onları besleyeceğiz. Bak yem aldık onlara.
Evet.
Al. Poşetin eline al.
Almadım. Ver.
Çok al eline. Çok al eline. Çok al Musab Ali. Evet. Şimdi kuşları atacak. Aa, geldi hepsi. Gördün mü Musab Ali?
Yani bir
Bir daha mı yapacaksın?
durun.
Dur ben açayım onu anneciğim. Al poşeti eline. Evet evet evet. Aa, bak hepsi uçarak geliyor. Çok acıkmışlar.
Evet. Ben sana dedim acıktılar.
Sen mi söyledin bana acıktıklarını? Ay. Musab Ali. Gel bak bak. Musab Ali gel buraya. Gel gel bak bak. Kuşlara yem atıyoruz, gördün mü?
Ya o kadar dökme.
Bak acıkmışlar anneciğim ama.
Kim?
Bak. <laughs> Evet. Kuşlar acıktığı için Musab Ali onlara yem almış değil mi oğlum? Hadi hadi seni bekliyor kuşlar.
Bak yemek.
Geç poşeti bana ver. Geç. Aferin, yaşın uzun olsun, sağ olun.
Anne bir daha.
Aferin. He?
Bir daha.
Bir tane daha mı verelim kuşlara yem? Doymamışlar mı?
Hayır.
Tamam gel bir tane daha alalım.
Evet.
Ay çok seviyor kuşları Musab Ali. Bak.
Ne? Ya.
Amcadan git bir tane daha yem al bakalım kuşlara. Alalım mı? Dök kuşlara yesinler hadi. Acıkmış kuşlar.
Tut. Tut sen de.
Ben tutayım bir dakika.
Yiyorlar.
Yiyorlar mı?
Evet. Üstüne de yiyorlar mı?
Bak şimdi hepsi gelecek. Bak geliyorlar geliyorlar.
Alın bakalım kuşlar. Peki.
Acıkmış kuşlar.
Bir daha.
Tamam yeter o kadar.
Bana ver bana.
Yeter o kadar.
Aa, bir daha.
Hayır tamam yeter o kadar. Onları yesinler.
Yeter bitti. Yeter artık oyna annem. Hadi. Ben okuluma.
Karşımda.
Evet görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.